Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. İsmim Yeşim. Bugün sizlerle çok güzel bir aşık etme, kendine bağlama ritüeli paylaşacağım. Ee, bunu yaparken bazı püf noktaları var dikkat etmemiz gereken. Onları da videonun, yani daha doğrusu ritüelin sonunda açıklayacağım tek tek ne olduğunu. Öncelikle malzemelerimizi söylemek istiyorum ihtiyacımız olan. Böyle ufak bir kağıt aldım ben. Bu postitler var ya, onları kullanıyorum. Sizin için de ne, nasıl bir kağıt olduğu hiç önemli değil. İster kareli, ister beyaz, ister düz kağıt, hiç fark etmez. Önemli olan burada bizim enerjimiz, kullandığımız malzeme değil. Ee, yalnız kalem olarak sadece ben kurşun kalem tercih ediyorum. Ayrıca bir tane de iğnemiz var. Bunu da en son ritüelimizi mühürlemek için kullanacağız. Ee, şunu da açıklamak istiyorum ritüele başlamadan önce. Bu bildiğiniz gibi kesinlikle büyü değildir. Tamamen kendi enerjimizi, kendi düşünce gücümüzü kullanarak aklımızdaki kişiyi kendimize çekmek. Onun bizi düşünmesini sağlamak. Başka hiçbir amacı yok. Kesinlikle büyü değil. Kesinlikle e, kendi enerjimizden başka kullandığımız herhangi bir kötü enerjiyle alakası olmayan bir şey. Şimdi kağıdımızı aldık. Bu kağıda sevdiğimiz insanın ismini ve kendi ismimizi bir daire oluşturacak şekilde kağıdın üzerine yazıyoruz. Ben e, bu sefer değişik bir şey yapayım. <laughs> Genelde Ali Ayşe örneği verilir. Benim e, kullanacağım isimler ya da nasıl söyleyeyim, aşık etmemi istediğim <laughs> insanlar diyelim ki Mert'le Leyla olsun. Şimdi Mert'le Leyla'nın ismini e, kağıda yuvarlak çizecek şekilde yazıyoruz. Aynen böyle. Mert, Leyla. Mert, Leyla. Bitişik, boşluk bırakmadan Mert, Leyla. Mert, Leyla. Bu şekilde yuvarlak bir daire oluşturacak şekilde Mert ve Leyla'nın ismini yazdım. Eğer olur da sonunda böyle isimler üst üste gelmek zorunda kalırsa e, o da sorun değil. Üst üste yazabilirsiniz. Şimdi ben bu kağıdımı elime alıyorum. İsimleri yazdık. Kağıdı elimize alıyoruz. Tamamen odaklanacağız. Sessiz bir ortamda olmanız çok önemli tabii ki de bu yüzden. Odaklanarak tam böyle dairenin ortasına bakıyoruz. Konsantre oluyoruz. Sevdiğimiz kişinin yüzünü orada görüyoruz. Ve tamamen içimizden şu kelimelere geçiyoruz. Mert, atıyorum ben Leyla'yım. Mert, seni seviyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum. Ve bu ritüelle seni kendime bağlıyorum. Ona odaklanın, onu düşünün. Tamamen ona odaklı olun. Daha sonra kağıdın ortasına aynı konuştuğumuz şeyleri buraya da yazıyoruz. Hatta şu şekilde yazalım. Seni seviyorum.
Senin de beni sevdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Bunu yazdıktan sonra kağıdı ikiye katlıyoruz. Yazılar üst üste gelecek şekilde kağıdımızı kaplıyoruz, katlıyoruz pardon. Ve iğneyle de en son açılmasın diye kağıdımızı şu şekilde mühürlüyoruz. Böyle. Ve bu ritüelimiz gerçekleşene kadar, dileğimiz olana kadar bu kağıdı cüzdanımızda, çantamızda, sürekli üzerimizde taşıdığımız herhangi bir eşyamızın içinde taşıyoruz. Ritüel gerçekleşene kadar. Gerçekleştikten sonra bunu ya toprağa gömüyoruz ya da bir suya atıyoruz. Burada amaç kağıdı doğaya karışmasını sağlamak. Yani e, ya suda eriyip kaybolacak ya da toprağın altında toprağa karışacak. Yani amaç dediğim gibi doğaya karışması. Ritüel yaparken dikkat etmemiz gereken bazı püf noktaları var. Bunları şu şekilde açıklıyorum. Çünkü e, bu en önemli kısım. Yaptığınız ritüele inanmak. Daha doğrusu inanmaktan çok yaptığımızı olmuş gibi kabul etmek. Yani inanıyoruz, olmuş kabul ediyoruz, evrene hep olumlu bir şekilde gönderiyoruz. Yani ben bu ritüeli yaptım ve bu ritüel oldu. Olduğuna inanıyorum. Kafanızdan atıyorsunuz. Yani ben bu ritüeli yaptım, ritüelim kabul oldu. Artık onu düşünmenize gerek yok. Yani yapıyoruz, inanıyoruz, olduğunu kabul ediyoruz ve unutuyoruz. Kesinlikle acaba olur mu, olmaz mı, e, ya tutmazsa diye düşünmüyoruz. Çünkü en ufak olumsuz bir düşüncede çakralarımızı kapatıyoruz. Kendi blokajımızı kendimiz koyuyoruz. O yüzden inanmak bu işte çok önemli. Yani şöyle bir e, örnek vereyim ben size. Diyelim ki bir şey sipariş ediyorsunuz telefonla. E, o sipariş gelir mi? Acaba gelmez mi? Acaba bir şey mi olur diye düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz. Telefonu açıyoruz, siparişimizi veriyoruz, kapatıyoruz. Biliyoruz ki o sipariş evimize gelecek. Aynı bu da o şekilde. Ritüelimizi yapıyoruz. Ritüelimizin olacağını biliyoruz ve unutup kendi hayatımıza devam ediyoruz. Bu çok önemli. Asla bloke etmiyoruz. Bunu yapmak çok çok önemli arkadaşlar. Şimdi ritüelimizi yaptık. Unuttuk.
Onu bir köşeye koyuyoruz. Bugün içimden geldi. Ayrıca ben de sizin için tek bir <laughs> melek kartlarından seçeceğim. Bakalım bugün enerjisi bize ne söyleyecek. Bakalım ritüelimize uygun neler çıkacak. Belki meleklerin de gücüyle ritüelimizi daha da sağlamlaştırabiliriz. Ops. Şöyle. Evet, kartımızı seçiyoruz. İyice odaklanıyoruz. Enerjimizi veriyoruz kartlara ve bir kartı seçiyoruz. Şu elime takıldı. Bunu alalım. Evet. Güneş. Baş melek Uriel. Mutlu sonuç. Başarıya yol açacak yeni parlak fikirler. Kendine güven. Yani burada baş meleğimizin bize verdiği işaret şudur ki asla mümkün olmayacağını düşündüğün şeylerin gerçekleşmesini sağlayabilirsin. Sadece kendine güvenmen yeterli. Yani düşüncelerini olumlu tuttuğun sürece her şey yoluna girecek bu hayatta. Kişisel ruhsal çabaların hayatına inanılmaz değişiklikler katacak. Buna inan, kendine güven. Tek ihtiyacın olan şey bu. Gördüğünüz gibi yani kartlar da bizi destekliyor. Ritüelimize de destek veriyor. İnşallah hepinizin ritüellerinin kabul olması, gerçek olması dileğiyle kartlarımız da bize şifa olsun. Hepinize buradan sevgiler gönderiyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.